Acı biber çat çat. Bir varmış, bir yokmuş. Çat çat adında kıpkırmızı bir acı biber varmış. Acı biber çat çat domates, soğan, fasulye ve pek çok sebzeyle beraber bostanda günlerini geçirirmiş. Bazen yanlarına hayvanlar da gelir, hep birlikte sohbet eder, dertleşirlermiş. Ama acı biber çat çatın kötü bir özelliği varmış. Arkadaşlarıyla konuşurken sözlerine hiç dikkat etmez, hep onların kalbini kırarmış. Günlerden bir gün acı biber çat çat her zamanki gibi dalında sallanarak etrafı seyrediyormuş. O sırada kirpi Topi'yi görmüş. Topik Hanım telaşlı telaşlı kendisine doğru geliyormuş. Topik'in yüzünden çok üzgün olduğu anlaşılıyormuş. Kirpi Topik Çat Çat'ın yanına gelince, "Ah Çat Çat, yavrumu buralarda gördün mü? Beni beklemesini söylemiştim ama bıraktığım yerde yok," demiş. Acı biber Çat Çat sert bir sesle, "Yavruna sahip çıkmazsan böyle olur. Kim bilir nereye gitmiştir. Onu zor bulursun, zor," demiş. Kirpi Topik zaten üzgünmüş. Çat Çat'ın sözleri onu daha da üzmüş. Ne yapacağını bilememiş. O sırada tavşan çift dişi görmüş. Çift diş küçük kirpinin elinden tutmuş, ona doğru geliyormuş. Kirpi Topik hemen yavrusunun yanına koşmuş. Onu kucağına almış. Çift dişe teşekkür ederek yoluna devam etmiş. Ama Çat Çat'ın söyledikleri hala aklındaymış. O sırada şair salyangoz Pare'yi görmüş. Pare bir ağaca dayanmış, elindeki defterden şiir okuyormuş. Kirpi Topik onunla dertleşmek istemiş. Hemen Pare'nin yanına gitmiş. Ona olanları anlatmış. Çat Çat'ın kendisini çok kırdığını söylemiş. Şair Pare, "Sen ona bakma Topik Hanım. Ben onunla konuşurum. Yaptığı hatayı anlar," demiş.
Daha sonra şair Pare Acı Biber Çat Çat'ın yanına gitmiş. Selam ey Acı Biber Çat Çat! Sözlerin Topik Hanım'ı çok üzmüş. Neden onun kalbini kırdın? Yazık değil mi? Demiş. Acı Biber Çat Çat şair Pare'yi süzmüş ve "Kardeşim, senin başka işin yok mu? Sen git şiir oku," diye kaba bir cevap vermiş. Acı Biber Çat Çat'ın kabalığı şair Pare'yi çok üzmüş. Ama bir şey dememiş. Mutsuz mutsuz Kirpi Topik'in yanına dönmüş. O sırada onları izleyen yeşil soğan tazecik, Topik ile Pare'nin yüzlerinin asık olduğunu görünce "Hayırdır, ne oldu size, neden bu kadar üzgünsünüz?" diye sormuş. Kirpi Topik ve salyangoz Pare bir ah çekmişler. Ah ah! Acı Biber Çat Çat'ın sözlerine üzüldük demişler ve olanları anlatmışlar. Yeşil soğan tazecik, "Acı Biber Çat Çat yine mi kırıcı konuştu? Artık bu davranışının kötü olduğunu anlaması lazım," demiş. Daha sonra tazecik dallarını uzatarak Çat Çat'a seslenmiş. Çat Çat kardeş, söylediğin sözlerle arkadaşlarının kalbini kırıyorsun. Farkında değil misin? Yaptığın diye tam devam edecekken Acı Biber Çat Çat tazeciğin lafını kesmiş. Üf, ne kadar da pis kokuyorsun. Sen bana laf söyleyeceğine git önce güzel kok demiş. Yeşil soğan tazecik Acı Biber Çat Çat'ın sözlerine çok üzülmüş. Gözleri dolu dolu olmuş. Hemen dallarını çekerek arkadaşlarına Çat Çat'ın söylediklerini anlatmış. Arkadaşları da bu duruma çok üzülmüşler. Şair Pare, ne zaman Acı Biber Çat Çat'la konuşsak kalbimiz kırılıyor. Artık onunla konuşmayı hiç canım istemiyor demiş. Kirpi Topik ve Yeşil Soğan Tazecik de salyangoz Pare gibi hissediyorlarmış. Hiçbirinin içinden Acı Biber Çat Çat ile konuşmak gelmiyormuş.
Çat Çat'ın Kirpi Topik, Şair Pare ve Soğan Tazeci'ye söylediği sözler tüm bostanda duyulmuş. Herkes Çat Çat'a kızmış. Artık onunla kimse konuşmuyor, dertleşmiyormuş. Acı Biber Çat Çat ise neler olduğunun farkında değilmiş. Yanından geçenlere her zamanki gibi laf atmaya devam ediyormuş. Sonra yavaş yavaş hayvan arkadaşları onun yanından geçmez, sebzeler de onunla konuşmaz olmuşlar. Acı Biber Çat Çat yalnızlıktan sıkılmaya başlamış. Bir sabah Kirpi Topik bir ağlama sesiyle uyanmış. Etrafına bakmış. Herkes uyuyormuş. Nereden geliyor ki bu ses? Diye düşünmüş ve öğrenmek için yuvasından dışarı çıkmış. Bir de ne görsün? Acı Biber Çat Çat hüngür hüngür ağlıyormuş. Topik hemen Acı Biber Çat Çat'ın yanına gitmiş. Ne oldu kardeş? Niye ağlıyorsun? Diye sormuş. Acı Biber Çat Çat üzüntüyle, tek başıma tüm gün canım sıkılıyor. Kimse benimle konuşmuyor. Neden ki? Demiş. Acı Biber Çat Çat üzüntüyle, tek başıma tüm gün canım sıkılıyor. Kimse benimle konuşmuyor. Neden ki? Demiş. Kirpi Topik şefkatli bir kirpiymiş. Çat Çat'a kırgın olsa da yardım etmek istemiş. Ee, Çat Çat kardeş, yanına gelenlerin, seninle konuşanların hep kalbini kırıyorsun. Onlar da artık seninle konuşmak istemiyorlar, demiş. Acı Biber Çat Çat arkadaşlarını bu kadar üzdüğünün farkında değilmiş. O anda neden kimsenin kendisiyle konuşmadığını anlamış. Pişmanlıkla, ben şimdi onlara kendimi nasıl affettireceğim, demiş. Kirpi Topik acı biberin haline acımış. Hemen gidip arkadaşlarına Çat Çat'ın çok üzgün olduğunu, onları çok özlediğini söylemiş. Bunu duyan bostandaki tüm hayvanlar koşa koşa gelmişler. Sebzeler de acı bibere doğru dönmüşler. Herkesin toplandığını gören Çat Çat hepsinden özür dilemiş.
O günden sonra Acı Biber Çat Çat arkadaşlarıyla iyi geçinmiş. Onlarla tatlı tatlı sohbet etmiş. Arkadaşları da onu hiç yalnız bırakmamışlar.